Evet arkadaşlar, bakımdan çıktık. Getirdiğim yağ almadılar. Kendi yağım olmadı yani. Biz de motor satıyoruz deyip kendi yağlarını koydular. Okey, sorun yok. 1.4 litre yağ artı yağ filtresinin işçiliği 850 lira. İşte mecburen garantili motor olunca yani aslında 300, kendin yapsan 400 liraya yarı yarıya 1.4 litre yağ ve yağ filtresinin internetten fiyatına baktım. 75 lira. Hadi 100 lira olsun. 100 liralık ne yapar? 1,5 litre yağla beraber 300-400, maksimum 500 lira, hadi en basit tutması lazım ama birebir işçilik yazılıyor. Ha, diyecek bir şey yok tabii, normal, yapacak bir şey yok. Serviste nazım geçiyor biraz. Sağ olsunlar, ilgilendiler. Zincir ayarı yapıldı. Bir sonraki bakıma 5000'de geleceğim. 7100 yağ koyduk. Aynı uyarıları alıyorum. Benim bir motorla aynı uyarıları almam markanın kendine hiç güvenmediğini gösterir. Sıkıştırma, çok yüksek devir kullanma, uzun yolla gidersen işte dinlendir falan filan. Bunlar benim duymak istediğim şeyler değil yani açıkçası. Sonuçta 125'lik ya da 50 cc'lik bir motor almıyorsun. Ondan sonra ne yaptık? Gevşeyen bir yeri var mı yok mu çok bakılmadı ama debriyaj ayarı yaptık. Yukarıda kavruyordu. Aynalarımı sıktırdım. Gevşiyordu aynalarım. Zincir ayarı yapıldı dediğim gibi. Gene çok rüzgar var arkadaşlar. Ses patlıyorsa kusura bakmayın. Bir saat falan sürdü bunlar tabii. Yağ süzülmesi, yağını koyması falan filan. Şimdi 7100 tavsiye ediyorlar. Ama en başta biz motoru aldığımızda ben bu motoru ilk baştan beri sıkıştırarak kullansam koydukları yağ petrol ofisiydi. Yani ondan sonra ben kendim 5100 getirdim. 7100 koyulması lazım deniyor. Yani bu müşteriye bırakılmaz. Müşteri bunu araştırmak, bilmek zorunda değil. Sonra da motoru zorlama, işte sıkıştırma diye şey geliyor.
Aynen. Şimdi tabii diyeceksiniz ki sen de 90 bin liraya motor almışsın. Günümüz koşullarında tabii. Daha ne istiyorsun falan filan ama yani hak edilen ne olursa olsun arkadaşlar, fark etmiyor. Bir ürün satılıyorsa her şeyin profesyonel bir şekilde ilerlemesi lazım. Sonuçta DJI da Çin markası, Xiaomi de Çin markası ama artık onlar belli kaliteleri sağladılar. CF Moto'nun da vaat ettiği buysa arkasını doldurması lazım. Parça konusunda bilgilendireyim sizi. Evet, parça sorunu varmış. Büyük motorlar, büyük firmalara parçaları hep hibe etmişler. Yani Kalyoncu motora, Oktay motora İstanbul'daki. Burası bir problem yaşadığı zaman biz parçalara ulaşamıyoruz diyor. Yani mesela biz diyor kazalı CF moto almıyoruz şu an diyor. Parça gelmiyor diyor yani. Dedim ki biz peki dedim Allah korusun. Bir kaza yaşadığında, bir şey olduğunda, ya hiçbir şey olmasın, motor olduğu yere düşüp bir şeyi kırıldığında ne yapacağız? Müşteri uğraşıyor diyor yani. Böyle bir saçmalık, saçma sapan bir şey, argüman duyuyorsun. Saçma sapan argümanlar, saçma sapan tavsiyeler. Yani ne dedim? Tüketici hakem heyetine gidip tehdit mi etmek lazım falan filan. Ya da mahkeme. Anca öyle işler ilerliyor, daha hızlı oluyor falan filan da yani ülkede bir mahkeme sürecini başlatmak bile başlı başına bir süreç zaten. Yani uzun lafın kısası inşallah sorun yaşamayız. Sadece yağ filtresi devam ederiz. Yoksa hadi benim için çok şey değil. Bu motor bir ay, 1,5 ay bir yerde yatsa ben hayatıma devam ederim de bunu mesela bir ulaşım aracı olarak tek başına alan insanlar, iş için alan insanlar, sadece buna belki ekmeğini bağlayanlar, CF motor olarak onlar ne yapacaklar? İşlerini mi bırakacaklar? Yani öyle düşünürsenize çok çekil ya şuradan. Alo. Yani bu filtrelemeyi biz yapmak zorundayız. Motor kullanmamızın en büyük amacı zaten bu. Yoksa bu trafiğe girdik olduktan sonra araba tabii ki daha benim için güvenli. Abi şu şeridi yani şöyle kullandığınca ne oluyor ya?
Yani bir tekerini güvenlik şeridinin yanına koyunca bak bak hareketlere bak. Bak Allah aşkına bir hareketlere bir bakın ya. Hareketlere bir bakın ya. Şimdi bunun yanından yöresinden geçerken dikkat etmek zorundasın yani. Potansiyel tehlike arkadaş yani. Çok da sıcak terledim ya. Ha, 4 tane saplama binmiş bir arabaya işte. Şimdi bu yeni yağ koyduktan sonra şeye bakacağız. Titreşimde bir değişiklik olacak mı? Hemen şu an fark etmez ama. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bir önceki bakıma götürdüğümde yağ fazlaydı. Ben kendim 300 kilometre falan sonra fark edip kendim biraz çektim şırıngayla. Buraya gelip onu söyledim. Buna diyor 1,5 litre koymamız lazım. Üst kapağını orada da 100 mililitre falan orada bekletiyor falan filan. Ya dedim burada dedim maksimum seviyesi gözüküyor. Onun çok daha üzerindeydi dedim benim aldığım şey. İşte diyor kapağında yazıyor. 1.3 diyor yağ filtresini değiştirmezsen, 1.4 değiştirirsen 1.6 komple. E dedim tamam biz dedim komple temizlemiyoruz, arındırmıyoruz içini. Altta dedim tamamen süzülmüyor ya, kalıyor da. Sonuçta biz motoru böyle alıp ters çevirip boşaltmıyoruz. Orada illaki tam yatmıyor bile. Biraz içinde yağ kalıyor önceki yağdan. Yani 1.4 litre koydurdum. Bakalım şimdi eve gidince süzüp bakacağım ne kadar fazla mı eksik mi bilmem ne. Yani ülkede her şeyle kendin uğraşmak zorundasın ya. Vallahi billahi. O yüzden Türkler dünyanın çoğu yerinde başarılı oluyorlar. Çünkü adamlar herkes kendi göbek bağını kesmeye alışık. Sisteme hop diye bırakıp güvenemiyorsun yani. İşlemiyor çünkü hiçbir şey doğru düzgün. Sen hep araştırmak ve o araştırmalarının sonucunda bir şeyleri kurcalaman gerekiyor. Yani kara bahtına yoksa fazla yağ zararı olmayacağını söyleyenler var. Enteresan kafalar. Yani oradaki minimum ve maksimum seviyesinin koyulmasının bir nedeni var. O zaman maksimum seviyesini kaldırsınlar. Basalım içine yağı. Gerçekten enteresan argümanlar. Sıkıştırmayacaksam niye motor alıyorum ya? Almancı sezonu başlamış herhalde.
Bu arada size bir bilgi vereyim. Bunu ben birkaç yedek parçacıya sorduğumda bilgisi yoktu. SR, NK ve CLX'in yağ filtreleri aynı arkadaşlar. Kendiniz değişim yapmak isterseniz internetten NK yağ filtresi alıp kendiniz garantisi motorun bittiyse değişim yapabilirsiniz. Ya da kendiniz bakım aralığında ara bakım yapmak istiyorsanız <clears throat> rodajının tam bitmediğini söyledi. 2400 kilometrede yağ tapasındaki metal toplayıcı tapanın içinde metallerin olduğunu söyledi. Yani 2400 kilometrede, yani 1000 kilometrede rodaj demek ki bitmiyor bu motorda. Aşınmaya devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Hani bunlar CLX için ben değerli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Ben baktığım zaman internette benim böyle bilgiler alabileceğim referanslar yoktu. Ben bu bilgilerden faydalanabilirdim. CF kullanıcılarına duyurulur. Piştim ya, çok sıcak İzmir. Kask tak kask. Hiçbir şeye yaramayan spor moduna da alayım. Oraya öyle bir switch koymuşlar. Zincirden sonra alt devirdeki titreme gerdirmeden sonra azaldı bayağı bir. Zincirin bayağı bir gevşemiş dediğim gibiymiş. O ne lan? Sakatat mı lan onlar? Kemik memik. Bu sağa gelir mi gelir. Evet. Şöyle çukurdan kaçtık. Senin mesela en sol şeritte ne işin var ya? Uzun yol seyahat hızını oradaki usta 90-100 arası olarak, daha doğrusu 100 kilometre olarak teyit etti. Makinenin çok torklu olduğunu, hani torklu makine kullanmamış olsak ve yüksek devirde uzun süre gitmenin zararlı olacağını vesaire vesaire vesaire. Aman işte ucuz etin yanisi, ucuz da değil de.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir de fan açma mevzumuz var. Aman trafiğe gerek yok. 5 saniye durmaya dursun. Hemen fan açar. 90'a gelir gelmez. Yazın ne yapacağız acaba? Acaba yazın ne yapacağız seninle dostum? Marş rölesi bozuk. Onu sipariş ettik. Edecekler daha doğrusu garantiden. Şu getirdiğim yağı boşuna taşıdık. 4 litre yağı koyalım. Suzuki'ye kullanacağız bu yağı. Oradaki de derse ki ben de kabul etmiyorum yağı kardeşim. Komik olur. Şimdi yağ seviyesine de bakacağım. O yüzden biraz bekliyorum. Asla seviyesinde yağla ben bu motoru alamıyorum oradan ya. Gene çekeceğiz biraz yağ. Gene yağ biraz fazla. Neyse, yapacak bir şey yok. Hafta içi gideceğiz, yağ çekeceğiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Tabi izlediyseniz. Şu an artık başlarda biraz az izleneceğimizi, YouTube'un bizi tanıyana kadar az izleneceğimizin farkındayız. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bununla veya bununla veya MX'te. Tanıtım ve başka videolar için de takipte kalmaya devam ediniz. Görüşmek üzere.